Selamünaleyküm sevgili izleyiciler. 29 Mayıs 2024 gene bir Kur'an okuma kampanyamızın devamında Zariyat Suresi ile sizlerle beraberiz. Rabbim yar ve yardımcımız olsun. Zariyat Suresi Nüzulu Musaftaki sıralamada 51. iniş sırasına göre 67. suredir. Ahkaf suresinden sonra Gâşiye suresinden önce Mekke'de inmiştir. Adı ilk ayetinde geçen ve savuranlar, tozu dumana katanlar gibi manalara gelen Zariyat kelimesi sureye ad olmuştur. Bazı meşhur tefsir ve hadis kaynaklarında Vezzariyat suresi diye de anılır. Konusu, surenin ana konusu öldükten sonra dirilmenin gerçek olduğunu, yaratılmışlar içinde irade sahibi olma özelliğini taşıyanların bir imtihan alanı olan dünya hayatını yaratılış amaçlarına uygun biçimde geçirip geçirmedikleri hususunda sorgulanacakları yargı gününden kaçış bulunmadığını ve bu yargılama sonunda herkesin bu dünyada yapıp ettiğinin olumlu olumsuz sonuçlarını mutlaka göreceğini ortaya koymaktadır. Bu konu işlenirken Allah Teala'nın kudretinin kanıtlarından ve insanlara lütfettiği imkanlardan örnekler, önceki bazı inkarcı toplumların başına gelen felaketlerden kesitler verilmekte. Bu arada Hazreti Peygamber'in ve onun yolunu izleyen müminlerin dini tebliğ ederken nasıl bir tavır takınmaları gerektiğine ışık tutulmaktadır. Evet, şimdi meali. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. 1. ve 6. ayetler. Savurdukça savuranlara, yükü taşıyanlara, kolaylıkla akıp gidenlere, işleri taksim edenlere andolsun ki size vaat edilen şey kesinlikle doğrudur ve son yargılama mutlaka gerçekleşecektir. 7 ve 8. Alanları ayrılmış yıldız kümeleri ile dolu göğe andolsun ki siz çelişkili sözler Azim olan Allah doğru söyledi. Zariyat suresi 1. bölümü tamamladık. 2. bölüme kadar esen kalın, Kur'an'la kalın sevgili izleyiciler.